Evet, tekrar merhaba. Kuşatma denemesi ikinci videosuna hoş geldiniz. Bugün kazanacağım. İnanıyorum. Şuradan bakıyorum. Mancınıklar var. Başına geçecekler. Evet. Gedik açılmış. Tabi bu rastgele özel savaş açtım. İşte 60'a 70 ya da 50'ye 70 bir durum var asker sayısı olarak. Hadi direkt saldırıya başla diyelim. Saldırın aslanlarım. Koç başını itin. İt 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 it. İt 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 it. Mancınıklar ateşlensin. Hadi bakalım. Saldırın. Bu ne lan? Allah Allah. Şu an... Oo! Koçbaşı falan kırılıyor sanırım. Oğlum dalın lan. Kuşatma kulesi de var. Vurdum. Oo! Helal lan kim ateş ettiyse. Ne biçim öldürdü. Evet, kuşatma. Hücum. Ya bu oyun şimdi otomatik olarak yerleşiyorlar saldırırken. Mesela bir kısım burada, bir kısım burada, bir kısım orada. Bunların hepsini yönetmek tabi zor. Hasar aldık. Ne yapıyor? Bak.
Oh. Vur. Vur. Krok. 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 Vur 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 vur. Tamam. Oradan da çıkıyorsunuz. Hadi. Çok iyi. La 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 la. Öleceğim. Oğlum dalın lan. Allah belanızı vermesin ya. Güzel kaçıyorlar. Anam kazanacağız herhalde. Herhalde kazanacağız. Allah! Hayır. Hayır. Bari siz... Şimdi 50 kişi öldürmüşüz. Bayağı öndeyiz. Dur bakalım. Şöyle bir çıkalım. Vur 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 vur. Aferin lan. Anam kazandık herhalde. İnanmıyorum. Ama çok kolay oldu ya. Die you bastards. Vay be. Öldürün öldürün öldürün. Acımayın. Bayağı güçlü mü olduk? Ne olduk biz ya? Bak bak çıkışa bak. Yalnız ne biçim mancını kullanıyor bizimkiler. Evet. Kazandık. Vallahi kazandık. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.